Biz bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik.
Hey, stop fighting. Never listens. It's because you have to do it like this. Stop fighting!
Düşmemin bekleyenler net kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum.
Sunday, Monday, Tuesday. What the fuck? Saturday.
Bir de e, turşu koyup iyice basarsan iyi olur. Sağ ol.
Tamamdır patron.
Halan nasıl?
İyi, fena değil. Aa, söylesene kızın nasıl?
Ah, içimde kanser olacağına kıçımda konser olsun diyor.
Yok canım, deri kaplamadan geldi.
Bırak tabii tabii. Yapıştır.
Gerizekalı.
Gel küçük küçük küçük.
Bak bak şarkıya bak.
Geliyor Kılıçlar Kılıçdaroğlu.
Bir tane video çektim şöyle. Kız yazmış ki tamam kirpiklerini gördük. Hayatım herhalde göreceksin. E, gör diye yaptırdım. Okey?
Oğlum size ne olmuş lan böyle göt olmuşsun?
Yolunuzdan geçmem ben, bu boku para versen içmem.
Spike planted.
Onun Allah belasını versin abi. doksan beş aldım, altmışa indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş, kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Ulan ha bu torba gene doldu arkadaş. Ben bu makası nereye koyacağım ya? Abi bir koyayım sağda.
Nasıl tanıyamamışım yirmi yıllık kardeşimi? Üniversite bir insanı bu kadar değiştirebilir mi ki?
Ula Hüseyin ne diyorsun? Ulan makazım doldu, koyayım torbana da. Ulan nasıl?
Merhabalar, buyurun standımıza hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Tamam, bunu beğendim. Bunun fiyatı?
Şimdi şöyle, bunların hepsi tanıtım ürünü olduğu için bedava.
Anladım, gayet iyi. Ya ben şey soracağım, biraz indirim yapabilme şansım oluyor mu yoksa son fiyat mı bu?
Bedava beyefendi.
Yani iki tane al- alabiliyor muyum? Bir alana bir bedava şeklinde.
Amına koyayım, ben niye hiçbir şey anlamıyorum?
De her yanında durana kardeş deme lan o zaman. Sana sağır olana sen de dilsiz olacaksın. Benim kitabımda ayıya dayı demek yok oğlum. Ayının da dayının da hamı.